Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere vitamin deposu olan kış çayı tarifimle geldim. Haydi gelin yapılışına hep birlikte bakalım. Öncelikle malzemelerimi göstermek istiyorum. iki tane limon, bir tane portakal, üç tane kök zerdeçal ve iki tane taze zencefilim var. Bu aşamada zerdeçalınızı toz olarak kullanmamanızı tavsiye ederim. Şimdi soyma işlemiyle başlıyoruz çayımızı yapmaya. Bağışıklık güçlendiren güzel bir çay yapıyoruz bugün. Evet, portakalımızı soyduk. Şimdi limonlarımızı soyalım. Bol bol C vitamini var bu çayda. Bir de benim tarifimi denerseniz çok mutlu olurum. Ee, bu çayı içtikten sonra inanın bana grip olmuyorsunuz ve bağışıklığınız güçleniyor. Gerçekten kuvvetli bir çay. Evet, şimdi zencefilimi soyuyorum. En sona zerdeçalı bıraktım. Ee, neden bıraktım? Hemen açıklayayım sevgili izleyenler. Elimizde boya çıkarıyor. O yüzden e, ben eldiven takmayı unuttum. Siz bu hataya düşmeyin. Eldiveninizi takın, o şekilde doğrayın ve en az iki gün çıkmıyor elinizden boyası. O yüzden ben artık yapmış bulundum ve sizlere de söylemek istedim. Şimdi sırasıyla güzelce doğrayalım bütün malzemelerimizi. Daha sonra malzeme açıklama listesinde olacak. Oradan da takip edebilirsiniz kış çayı tarifimi. Sizler de sevdiklerinizle paylaşırsınız bu çayımı. Evet, şimdi portakalımı da ortadan böldüm. Hemen onu da küçük küçük doğruyorum. Ve cam kabımıza alıyoruz bütün malzemelerimizi. Şimdiden herkese şifa olsun diyorum. Gerçekten e, koruyucu bir çay oluyor sağlığımızı. Evet, şimdi rondomuza alıyoruz bütün malzemelerimizi. Şimdi bir tur çekelim. Hemen kapağını kapattım. Daha sonra e, bal ekleyeceğim. bir buçuk iki yemek kaşığı kadar. Dilerseniz daha sonra çayınızı demledikten sonra da ekleyebilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz sevgili izleyenler. Şimdi bir çay kaşığı da karabiber ekleyeceğim. Biraz da acılık versin. Zencefilin acılığı var ama e, karabiber de biliyorsunuz boğazlarımıza iyi geliyor. Evet, şu an e, kıvamı bu şekilde olacak. Şimdi buz kalıbımızı alıyoruz ve bir tatlı kaşığı yardımıyla dolduracağız. Siz isterseniz buzdolabı poşetine koyabilirsiniz veya başka kaplarda da e, buzlukta bekleteceğiz çünkü bir gece. Evet, şimdi dolduralım hepsini. Şu an hazır bakın. E, hemen buzluğuma götürüyorum ve bir gece bekleteceğim.
Evet, şimdi ertesi gün hemen çıkardım. Sizler için şöyle yakından bir göstereyim. Ve hemen sunuma alacağım. Şöyle ters çevirdim buz kalıbımı. Yavaş yavaş dökülüyor hepsi. Şöyle sizlere yakından göstereyim. Ee, ben buz kabıma, buz kabımdan sonra şöyle bir saklama kabına dizeceğim hepsini. Daha sonra kullanmak için. Şimdi sizler için bir tane de fincanıma demleyeceğim. Nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Hemen sıcak suyumuzu dökelim. Gerçekten çok güzel vitamin deposu. Şimdiden şifa olsun diyorum herkese. Şöyle bir karıştıralım. Yakından da göstereceğim. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.